Bugün bu iniltilere inilti katanlar arasında doğum iniltisiyle beraber darp edilme iniltisi çeken bacılarımız var. Bunların suçları da İsmi Kuddüs'ü okuma, İsmi Kuddüs'ün cilvelerini okuma gibi bir şey. Sen fakir talebeye burs vermişsin, himmette bulunmuşsun. Cehalete çağın hastalıkları, fakirliğe, ihtilafa karşı bir araya gelmiş, el ele tutmuş. Cehalete karşı savaşını eğitim müesseseleri açmak suretiyle, fakirliğe karşı savaşını himmet etmek suretiyle, ihtilaf ve iftiraka karşı başkalarıyla el ele, kol kola olma, evrensel insani değerler etrafında bir araya gelmek suretiyle, çağın bu üç büyük vebasına, taununa karşı mücadele etmişsin. Sizin iniltileriniz bundan dolayısıyla da bence of deme yerine oh demek lazım, çok şükür. Arınıyoruz. Allah bunları, bu olup biten şeyleri zalimlerin eliyle bizim için birer arındırıcı kurna haline getirdi. Bu çağlayanlara dalıyoruz, bela musibet çağlayanlarına, zalimlerin hayhuyu içinde ve bizim iniltilerimizle. Dünya kadar insanı sorgusuz sualsiz içeriye attılar. Haklarında iddianame hazırlanmamış da zulmediliyor. O arkadaşlar da iyi bilmeliler ki Allah Celle Celaluhu onları Yusuflaştırmak için Medrese-i Yusufiye'ye cebri lütfi olarak koymuş. Yusuflaşmaları için cebri lütfi olarak Allah oraya koymuş. Hiç farkına varmadan orada kendileri kendilerini bilmeyen birer veli olarak çıkacaklar Allah'ın izni inayetiyle. Kapılar bir gün kale kapıları gibi açılacak. Onlar da ak alınlarıyla çıkacaklar. Ak alınlarıyla Allah'ın huzuruna çıktıkları gibi çıkacaklar. Çünkü günahları yok. Burs vermişler, okul açmışlar, cehalete karşı mücadele etmişler, vifak ve ittifakı temin istikametinde çantalarını ellerine almış dünyanın dört bir yanına şeddi rihal etmişler. Sahabi gibi radıyallahu anhum elfe merratin.
Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu arındırmanın yanında bela ve musibetlerle onları zirveler üstü zirvelere ulaştıracak. Her birisi adeta dışarıya çıktığı zaman bir mürşit haline gelecek. Tavırlarıyla, davranışlarıyla اِذَا رُئِيَ ذُكِرَ اللّٰهِ hadis-i şerifinde ifade edildiği gibi görüldükleri zaman Allah hatırlanacak onlar. Zulmetmemişler, haksızlık yapmamışlar, vatana ihanet etmemişler, üzerlerine esesler gelmiş, yumrukla mukabelede bulunmamışlar. Üzerlerine 10 defa tükürük atmak müstahakken tükürüklerini bile atmamışlar. Tuh dememişler, yazıklar olsun dememişler. Neyse zuhur eder hükmü kader, hakka tefvizi umur et, ne elem çek ne keder demiş. Gördüğünüz gibi arkadan ellerine kelepçe vurulduğu halde tebessüm ede ede zindana gitmişler. Sonra da yanlarında ailelerine gidip görüştüklerinde demişler ki, vallahi Allah'ın bir lütfu burada yaşıyoruz. Namaz kılıyoruz, evrad-ı ezkar okuyoruz, dua ediyoruz. Hatta onların içinde, onları kontrol eden o SS'ler içinde insaflı olanlar da var. Yahu sizin ne işiniz var burada? Biz sizin gibi temiz ve nezih insan görmedik demişler. Ve öyleydi zaten. Allah'ın izni inayetiyle günahsız olarak oraya girdiler. Yığın yığın sevapla çıkacaklar. Çünkü bela ve musibetlere maruz kalma sevap kazandırır. Derin ibadet. Harama girmeden, haram irtikap etmeden, çarşıda, pazarda, haram yemeden, haram lokmaya el uzatmadan bir hayat sürdürme Allah'ın izniyle onları zirvelere yükseltecektir. Izdırar halinin onlara dua ettirmesiyle emmen yucibul muzdarre izâ de'âhu ve yekşifus sû sırrı onlar hakkında zuhur edecektir. Cenab-ı Hak onlara hususi mahiyette bakacaktır. Zalimlere gazabıyla baktığı gibi, kahır tecellisiyle baktığı gibi onlara da rahmaniyet, rahimiyet, raufiyet, atufiyet isimleriyle bakacak ve serfiraz kılacaktır. Başkaları kaybetti, onlar Allah'ın izni inayetiyle kazandılar. Dünyevi kazanca gelince çok önemli değil. Ahiretin koridorunda geçirilen bir dünya bazen öyle olur, bazen de başka türlü olabilir. Fakat şuna katiyen inanıyorum, mazlum umduğuna erecektir Allah'ın izni inayetiyle.